Hey sen, orada mısın? Evet evet sen. O yakışıklı, o güzel. Evet, senden bahsediyorum. Bugün ne yapıyor muyuz? Bugün X-Suit alıyoruz. Nasıl mı? Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Hükümdar. Bugün sizlerle X-Suite'i almaya geldik. Konuşamadım. Bugün çok güzel bir X-Suite'cimiz geldi. Firavun, kadın Firavun, çantası ve yeni X-Suite'cimiz. Neden Firavun'dan başladım? Firavun derken biraz tereddüt etmek zorunda kaldık ama ya gerek yok yani, onlarda bir şey olmaz. Bugün sizlerle çok güzel bir çekilişçimizin açılımını yapacağız. Evet. Geçenki abone olanlardan, e, beğeni atanlardan ve I D'sine yorumu yazanlardan bir arkadaşımıza çekiliş kazandırdık. Şu an hesapta kırk yedi U C var. E, büyük ihtimalle biraz bir U C yüklemesi yaparız. Ondan sonra çok güzel bir açılımlar yapacağız. Hepsini alacağız. Alamazsak artık arkadaş gerisini getirir. Paracıkla alacağız. Bir şeyle alacağız. Çok mu yükleyeceğim, az mı yükleyeceğim? Onu kutunun açılımına göre göreceğiz. Ee, ne yapacağız? Açacağız. Geçelim mi videoya? Bence geçelim. Geçmeyelim mi? Siz ne yaptınız? Bir like attınız. Değil mi? Abone oldunuz. Ve yoruma I D'nizi bıraktınız. Ne olacak? Çekilişe katılacaksınız. Siz de çekilişe katılmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Yorum, I D'nizi bırakın, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Bu arada ee, Bugatti kutusu açacağım. Büyük bir ihtimal onun bir çekilişini yapması, yapmayı düşünüyorum. Sadece sadece abone olmanız, yorum yapmanız ve de like atmanız. Yoruma I D'nizi bırakırsanız ve Instagram adresini bırakırsanız e, size daha rahat ulaşırım orada. Ne yapacağız? Bir U C yüklemesi yapalım. Hadi. Arkadaşlar U C yüklemesini yaptık. Yeni gelen firavuna basacağız. Siz de çekilişe dahil olmak istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve I D'nizi yoruma yazmayı unutmayınız. Çok laf uzatmayalım. Zaten setleri falan gördük. Hızlı bir şekilde geçelim. Let's go. Evet, günün ilkiyle. Aa dur, satın alma hediyesi. Dur dur dur. Dur abi dur. Oradan da var. En son sen en son. Gel bakayım. bin beş yüz U C. <clears throat> İki amblem. Yani şu an on sekiz oldu. on sekiz oldu. <clears throat> Kaç materyal? beş materyali var neyse. <clears throat> Sizce kaç olur? Açıyorum. Açıyorum. Aç. İyi iyi iyi. İyi, o da olur. yirmi K. Allah bereket versin. Şimdi ben bunu fullemeyeyim de ne yapayım? <coughs> Günün ilkiyle başlayalım. <laughs> Firavun böceği. <laughs> Günün ilki. Olsun olsun olsun. O da iyidir. O da iyidir. O da iyidir. Masa. Bas. Onda kupon var bunda. Bir dakika. Bunda kaç tane kupon var? Oha. Hep benim takipçim ya. Kupon kasmayı öğrettim ya. Oradan kasmış. Bakın arkadaşlar, önceki videomu izleyin. Orada nasıl kupon kasan, yani kasılıyor görürsünüz. Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel, güzel. Yine güzel. Hiçbir şey vermiyor ki. Abi ben kayıttayım. <clears throat> Verecek gibi duruyor. Ama vermeyeceğim diyor. Firavun, Firavun'u açalım bir. Bir animasyonu geç yapalım. Bir animasyonu izleyelim. Parladı. Parladı. Bak bak yüzüme vurdu. Bak bak parladı. Hadi. Güzel. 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 Ama bize bir Firavun lazım. Bize bir Firavun lazım. Firavun. Firavun'u ver artık. Firavun'u ver artık. Beni çıldırtma P U B G. Bak. Bir şey vermedi. Ben biliyorum, ben bir şey vermedim. Bir şey vermedim. Bir şey vermedim. Bir şey vermedim. Hadi. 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 Yine bir şey vermedi. Abi P U B G sen niye böyle yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Gel abi gel. Bir sıkıntı yok. Gel. Gel gel. Parladı mı? Parladı. Parladı, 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 parladı. Parladı, parladı. Veriyor mu? Aynen veriyor. Aynen kardeşim, aynen. Yine parladı.
Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel. Artı sekiz verdi. Bu kedi, bu kediyi alın kullanın. Vallahi pişman olmazsınız. Alın kullanın. Parladım yine. Hiçbir şey vermiyorsun P U B G. Söyleyeyim sana. Bir şey vermiyorsun P U B G. Güzel. Güzel, güzel. Sıkıntı yok. Sen vermemeye devam et. Sen, sen vermemeye devam et. Sıkıntı yok. Biz anca sen vermemeye devam et. Biz de tekli açarız. Biz de tekliden alırız kardeşim. Sıkıntı yok. Yani Allah'tan kork. Yani getirdin de yani bu kadar zorlaştırmanın manası yok, anladın mı? Bırak herkes bir şeyler alsın burada. Verme verme yok. Çocuğun içinde hesabında hiçbir şey yok. Ya yani ben ne yapacağız? altı x'i ne yapalım diye. Bana ne yapacağını söyle yani. Zorlaştırıyorsun ama. Bak ben basıyorum sen yapıyorsun. İnatlaşma yani. Bak ben de inatlaşma. Ben bak ben bunu çıkartırım bak. Bak. Çıkartırım kardeşim bak. Çıkartırım. Çıkartırım. Neyini çıkartıyorum? X at. X atsana kardeşim. Niye atmıyorsun ya? yirmi üç geldi. <sighs> İşte P U B G benimle inatlaşma. İnatlaşma P U B G benimle. Bak alırım ayarını. Ay yirmi üç geldi. Hı. Set geldi. Abi sen ne yapıyorsun? Açıldı. Açıldı. Aa, işte bu. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ben P U B G hiçbir şey demiyorum sana. Sıkıntı yok. Alırız. Alırız. Alırız kardeşim, alırız. Sıkıntı yok benim için.
Verdi. Ne verdi? He. Bu da iyi, iyi, iyi kullanırız. Sıkıntı yok. Ama bana vermeyi düşünüyorsun ya sen. Sen bana bir halledersin ya. Al bunu. Kupon var mı? Kupon açarız abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kupon açarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, verme. Sıkıntı yok. Verme, verme, verme. P U B G'nin atlaşma bak. Kardeşim bak, yedi K U C'miz kaldı. Bak vere vere X suite'ü de vermedin. Ben başka hiçbir şey demiyorum sana. Allah, ben hiç başka hiçbir şey demiyorum sana. Parladı mı? Vallahi parladı. Emojiyi de parlamazsın be. He? At X. İki tane kadın firavun açmayı deneyeceğim. Bana ta sekiz. Güzel. Taktik yapacağız abi. Taktik bu kadar. Taktikle gideceğiz. Geç kapatayım hemen. Kuponları vuralım böyle tak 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 diye. Vuralım abi. Kadın firavuncumuzu da ver bizim. Dur abi dur. Dur dur dur. Burada vuralım. Burada daha mantıklı. Verecek. Ben inanıyorum verecek. Verirsin değil mi P U B G? İlk gün indirimimize bakalım bakalım. Yüzde kaç gelecek bize. Ben buna tıklamış mıydım? Tıklamıştım herhalde. Neyse. Güzel, sıkıntı yok. <clears throat> Kuponlar açmaya devam. Kupon devam. Devam. Vereceksin X'i bana.
Ver. Ver artık. Ver güzel kardeşim, ver. Bak ben senden kötü bir şey istemiyorum, ver. Ben hiçbir şey demiyorum. Vallahi ben hiçbir şey demiyorum ya. Parladı. Veriyor musun? Abi nadir olan şey iki defa nasıl geliyor ya? Parladın mı? Abi parla ya. Parla kardeşim, parla ya. Son iki kasını bırakıyorum. Videoyu kapatıyorum. Gençler, arkadaşın firavununu bir fulluyoruz. X'i. Ne? İki tane X suite'i var bunun. Bekle. Hesabına bakacağım. Arkadaşlar hesabı iyi olanlar lütfen. Ama lütfen katılmasın. Bunu ya böyle olmaz ama yani. Bizi kandırmayı bırakın artık ya kardeşim. Yükselt birinci seviye. Güzel. Tamam, kuşan. Güzel. Güzel. Güzel yükseliyor mu? Yetersiz malzeme. Zafer yanına getireceğiz. Getirir artık kendisi. iki kavuca bıraktım. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.